Merhaba arkadaşlar. Bugün size Bixolon'un yeni bir endüstriyel cihazına kesici nasıl takılır, giyotin kesici, onu anlatacağım. Ee, cihazın modeli X T üç tire kırk olan endüstriyel bir cihaz. Burada şimdi bu cihaza e, elimizde bulunan giyotin kesiciyi, bu ön taraftaki ilk önce plastik malzemeyi çıkarıyoruz. İttiğinizde direktmen çıkıyor bir. Sonra buradaki bir metalimiz var.
Günaydın.
Bu metalimizi çıkarıyoruz. Metal çıktıktan sonra daha sonra bu yan kapağı çıkarmamız gerekiyor bu cihazı takabilmemiz için. Buradaki ilk önce buradaki vidalar bir, iki. Bu arkada var iki tane vidası. bir. Bir tane burada var. dört vida çıkardıktan sonra bu yan taraf kapağı çıkarabiliyorsunuz. Bu alttan çekerek yukarıdan alıyorsunuz ve bu kapak çıkıyor. Daha sonra kesiciyi alıyoruz elimize. Kesicinin bu ön tarafta iki tane butonu var. Buna bastığınızda şu metal böyle açılıyor. Bu metali buraya getiriyorsunuz. Buradan kabloyu içeri veriyorsunuz. Daha sonra metali buraya oturtturduktan sonra burada iki tane vida yeri var. Burada iki tane vida yeri var. Kesicinin içinden çıkan iki tane vidası var. Bu vidaları tornavida yardımıyla buraya vidalıyoruz. Daha sonra diğer vidayı da öbür vidanın yerine. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra kesiciyi yukarı getiriyorsunuz. Bu takıldı. Sonra kapağı kapatıyoruz ve buradaki kablo kısmında kabloyu alttan alıyoruz. Burada görmüş olduğunuz soket kısmında zaten tek bir yer var. Bu kısma takıyorsunuz ve kapağı kapattıktan sonra monte işlemi.